Sayın Cumhurbaşkanım ve saygıdeğer konuklar, Türkiye Cumhuriyeti 9. Cumhurbaşkanı merhum Süleyman Demirel'in biyografisini arz ediyorum. Merhum Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel, 1924'te Isparta'nın Atabey ilçesine bağlı İslamköy'de doğdu. İlk öğrenimini İslamköy'de, orta öğrenimini ise Isparta, Muğla ve Afyon'da tamamladı. Şubat 1949'da İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden yüksek mühendis olarak mezun oldu. Aynı yıl Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde göreve başladı. 1949 yılında devlet tarafından ihtisas yapmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi. 1954 yılında Devlet Su İşleri Barajlar Dairesi Reisi oldu. 1954-55 yılları arasında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde bu defa Eisenhower Vakfı bursiyeri olarak gitti. Demirel bir yıl boyunca Amerika'nın çeşitli yörelerindeki barajlar, sulama ve elektrifikasyon tesislerinde incelemelerde bulundu. Bu alanda ihtisas yaptı. Siyasi yaşamına 1962 yılında Adalet Partisi Genel İdare Kurulu üyeliğiyle başladı. 28 Kasım 1964 tarihinde ise Adalet Partisi'nin 2. Büyük Kongresi'nde Genel Başkan seçildi. 1965 yılının Şubat-Ekim tarihleri arasında ise bizzat kuruluşunu sağladığı Suat Hayri Ürgüplü Koalisyon Hükümeti'nde Başbakan Yardımcısı olarak görev aldı. 10 Ekim 1965'te yapılan genel seçimlerde başında bulunduğu Adalet Partisi %52,8 oy alarak tek başına iktidara geldi. Bu seçimlerde Isparta Milletvekili olarak parlamentoya girdi. Ardından da Türkiye'nin 12. Başbakanı olarak AP hükümetini kurdu. 12 Ekim 1969 tarihindeki genel seçimlerde de Adalet Partisi yine tek başına iktidar oldu. Ardından 14. Türkiye Cumhuriyeti hükümetini kurdu. Daha sonra 15. hükümeti kurmak zorunda kaldı. 12 Mart 1971 askeri muhtırasıyla başbakanlığı bıraktı. 1975, 1977 ve 1979'da da yeni hükümetler kurdu. 12 Eylül 1980 askeri müdahalesi üzerine 6. defa kurmuş olduğu hükümet iktidardan uzaklaştırıldı. Askeri darbeden 6 Eylül 1987 tarihine kadar 7 yıl boyunca siyasi yasaklı kaldı. 6 Eylül 1987 tarihinde yapılan referandumla siyasi yasağı halk tarafından kaldırıldı. 24 Eylül 1987'de Doğru Yol Partisi Genel Başkanlığı'na seçildi. 29 Kasım 1987 tarihinde yapılan milletvekili genel seçimlerinde de yeniden Isparta Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi. 1991 seçimlerinde ise lideri bulunduğu Doğru Yol Partisi'nin birinci parti olması üzerine yeniden başbakanlığa getirildi. 1965 Ekim ayından 1993 Mayıs ayına kadar geçen 29 yıl içerisinde 6 dönem Isparta Milletvekilliği yaptı. 28 Kasım 1964'ten 15 Ekim 1981 tarihine kadar 10 yıl Adalet Partisi'nin 24 Eylül 1987'den 16 Mayıs 1993'e kadar da 6 yıl Doğru Yol Partisi'nin genel başkanlığını sürdürdü. 16 Mayıs 1993'te Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye'nin 9. Cumhurbaşkanlığına seçildi. 7 yıl süren bu görevini 16 Mayıs 2000 tarihinde tamamladı. Saygıdeğer konuklar, devletimiz adına konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli misafirler, Demirel ailesinin kıymetli mensupları, bu acı günümüzde sizleri tazimle, hürmetle selamlıyorum. Ebediyete yolcu etmek üzere bir araya geldiğimiz 9. Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine ve milletimize başsağlığı dileklerimi tekraren ifade etmek istiyorum. Rahmetli Demirel yarım asır boyunca siyasetin ve devlet yönetiminin her kademesinde ülkesine değerli hizmetler verdi. Kendisi Türkiye'nin güzel günlerine de, karanlık günlerine de şahitlik etmiş canlı bir tarihti. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler. Süleyman Demirel gerçekten her bakımdan kendine has tarzı olan bir siyaset ve devlet adamıydı.
Isparta'nın İslam köyünden çıktığını hiçbir zaman unutmadı. Tam tersine bu özelliğini her fırsatta gururla ifade etti. Bu vasfı aynı zamanda onun milletiyle güçlü bir bağıydı. Siyasetle uzun yıllar boyunca uğraşan herkes bilir ki bu alanda ayakta kalmak, kalıcı olmak öyle kolay değildir. Milletin dilini yakalamak kolay değildir. Milletin gönlünde yer etmeden böyle bir başarı elde edilemezdi. Bunun için de milletle aynı dili konuşmanız, aynı hissiyatı paylaşmanız gerekiyor. Demirel işte tüm bu vasıfları üzerinde toplayan, bu tarz siyasetin sembolü haline gelmiş bir isimdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Ve tüm ailesine tekrar başsağlığı dileklerimi şahsım, milletim adına iletiyorum ve teşekkür ediyorum.